Afiyet olsun.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Yahu bırak buralarda sürünmeyi diyorum sana. Küçük bir oda tut kendine, ben de koltuk çıkarım.
Şimdilik böyle idare ediyorum abi, sağ ol.
Bir kadeh bir şey içelim o zaman. Sonra dön yine.
Abi ya bazı malların kodlarında hata olmuş. Tek tek bilgisayardan bakacağım. Gerekirse yeniden gireceğim hepsini. Onun için sağ ol abi. Başka zaman.
Kolay gelsin. Ne diyeyim?
İyi geceler abi.
Yorma kendini.
Sağ ol abi.
İyi geceler.
Modanın kalbi Milano'da atıyor. Güneş yüzümüzü yeni yeni güldürürken ünlü tasarımcılar önümüzdeki kış için çalışmalarını bitirdiler bile. Her yıl olduğu gibi bu yılda tekstil ve moda başkentlerinden Milano'da toplanan tasarımcılar koleksiyonlarını tanıtmaya başladılar. Etekler uzuyor mu? Vatkalara dönüş kabusu sona mı erecek? Hangi renkler, hangi kumaşlar tercih edilecek? Moda bu yazda seksenlerin etkisinde olmaya devam mı ediyor? Renkli babetler,
Sedef eksi dörttü. Ben artı bir.
Ben?
Ee, sen de artı üç işte.
Hı. Ben mi dağıtıyorum?
Ee, yok Sedef dağıtıyor. Sen kod söylüyorsun. Hadi Sedef. Şevket.
Alo.
Ee, ben dağıtayım onun yerine o zaman.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Televizyon seyrediyordum. Milano ile ilgili bir haber seyrettim, aklıma geldi. Bir sesini duyayım dedim.
Demek ancak haberlerden aklına geliyoruz.
Hayır canım, tabii ki değil.
Şevket kim?
İstanbul'dan bir arkadaşı.
İyiyim iyiyim. Arkadaşlarım var, kağıt oynuyoruz. Annemler bugün döndüler. Evet, evet.
Ailece tanışıyorlar. Karşı komşuların oğlu.
Hı.
Hani kaymakam bey diye bahsettikleri vardı ya. Onun oğlu işte. Karşı ev. Yani karşı karşıya oturuyorlardı.
Erkek arkadaşı. Anladım.
Ama eski. Çoktan bitti o iş.
E içleri rahat etti. Nerede yaşadığımı gördüler. Tabii tabii aynen.
Çayını buraya getireyim.
Yok, benim daha İstanbul'a gelmem için var. Annemleri de gördüm nasılsa.
Doğru. Buraya gelmek için başka bir sebep yok. Annenleri de gördün.
Senin işler nasıl gidiyor? İnşaatı devretmişsin, üzüldüm.
Evet. Ne yapalım? Olmadı.
Sen nasılsa kalkarsın yine ayağa. Ben sana güveniyorum.
Zaten bir tek sen bana güveniyorsun. Veya beni mutlu etmek için söylüyorsun. Olsun. Her şekilde iyi geliyor.
Ben doğruyu söylüyorum.
Teşekkürler. Neyse, arkadaşlarım varmış, ben seni tutmayayım.
Sesini duyduğuma sevindim. Herkese selam söyle.
Tamam, söylerim. İyi geceler sana. Bol şanslar.
Sağ ol, bay bay. Aa, nereye gidiyorsun?
Geç oldu, gideyim ben.
E ama daha oynuyorduk.
Ya ders çalışayım biraz. Huzursuz oldum. Az kaldı. Şimdi bir terslik çıkmasın.
Peki.
Pizza için teşekkürler.
Hadi çao.
Ne oldu? Niye kalktı?
Sen telefonla konuşmaya başladın. Bu da böyle kaşınmaya başladı. Şevket'i sordu. Erkek arkadaşımı dedi. Ben komşunun oğlu falan dedim ama yemedi.
Ona ne?
Hello. Kimse yok mu?
Saçmalama.
Oğlan senden hoşlanıyor. Gerçekten anlamadın mı?
Ufuk.
Bunu da mundar et. Hadi bu güzelim çocuk da kaçsın gitsin. O sümüklü Şevket uğruna kendine yalan söylemeye devam et sen. Sen de farkındasın ama. Biliyorsun çocuğun senden hoşlandığını.
Şevket'i düşündüğüm falan yok artık.
Gerçekten düşünmüyor musun?
Mm-mm.
O zaman gözünü seveyim bunu kaçırma. Çok iyi çocuk, çok tatlı çocuk Sedef. Ne olur aklını başına topla. Sen de hoşlanıyorsun değil mi? Hoşlanıyorsun, hoşlanıyorsun. Sedef Emir'i seviyor, Sedef Emir'i seviyor.
Ya saçmalama. Saçmalama.
Ne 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 ne.
Buongiorno, ieri sera sono passata da voi, ma non vi ho trovato e queste lettere, altrimenti si perderanno.
Grazie.
Di niente.
Yüreğim oynadı.
Bu Hayriye Hanım'a, bu Ali Rıza Bey'e, bu Fikret'e, bu da Fikret'in bebeğine. Ali Rıza Bey'in kaşkolunu sen yarın verirsin.
Hmm. Hmm.
E Mithat Bey'e ne vereceğiz? Ahmet, Mithat Bey'e verecek hediye kalmadı.
Taşınmış adam zaten, ne yapalım?
İyi.